Gözler göze bağlanır, bu acılar ile yüreğim dağlanır. Pınar gibi olan aşk ile çağlanır. Köşk içinde köşk varmış, ben ol köşkü neyleyim. Derdim var günden güne azalmaz. El vuran yarama bir hayrı olmaz. Şifasını vermeyen çekip gitmiş gelmez. Beklediğim yollarında gelmeyenden bir hayır olmaz. Nasıl da dertler içinde eririm. Yollar hep beni benden kime kavuşturur? Dargınlıklar varsa nasıl bitilir? Güllerin dermek var mıdır? Dersen de faydası var mıdır? Bir meşale bin ışık mıdır? Bir bakışın bin nefes midir? Benim aptalım, mutluluk hayal midir? Hayalimde saldığım gelmez gelmez benim olmaz.